Herkese merhaba. Sözcükten Senaryoya Senaryo Eğitimi serisinin yirmi altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine çok önemli konulardan bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi senaryoda didaskalya. Bunun dışında, yani senaryo dışındaki bir edebi metnin senaryoya nasıl çevrilebileceğine dair birkaç tane uygulama yapacağız ve bununla ilgili size de haftaya kadar bir ödev gibi, yani pratik anlamında bir uygulama vereceğim. Şimdi öncelikle senaryoda didaskalya'dan başlayalım. Daha önce de bahsetmiştim, böyle farklı farklı senaryo ile ilgili terimler var. İşte bunlar ilk duyunca böyle çok zor, karmaşık gibi gelebiliyor. Ama öyle değil. Didaskalya da bunlardan bir tanesi. Didaskalya en basit e, anlamıyla senaryodaki bu karakter isimleri ve diyalogların dışında, yani senaryonun Amerikan tipi formatta senaryo neydi? Ortada karakter isimleri ve diyaloglar vardı. Bir de yana dayalı olarak diğer paragraflar vardı. Fransız formatta ise sola dayalı olarak işte aksiyon, sağa dayalı olarak ise e, diyaloglar yer alıyordu. Şimdi işte bu diyalogların dışında kalan kısma aslında didaskalya deniyor. Ve didaskalya bir hiyerarşiyi ifade ediyor. Bu da ne? Önce en başta sahne başlığını attıktan sonra paragrafı, yani senaryoyu yazmaya başladığınızda bahsetmeniz gereken şeyler var. Bunların belli bir hiyerarşisi, belli bir sıralaması var. Tabii bu farklı senaryo kitaplarında değişik geçebiliyor. Bazı senaryolarda daha farklı da uygulanabiliyor. Ama önemli olan burada genel hatlarıyla konuyu verebilmek. Bu sıralama nasıl oluyor? Işık, hava koşulları, ses, dekor, karakter tanıtımı, olaylar. Karakter tanıtımından sonra tabii bir de karakterin eylemleri geliyor. Olaylar. Bütün bunları yazdıktan sonra da tabii artık neye başlıyorsunuz? Karakterin ismini yazıp diyaloğuna geçiyorsunuz. Bu didaskalyadır. Yani bir senaryoyu en üstte siz iç, mekan, gece yazdınız mesela. Alta direkt e, karakterin ismini yazıp diyaloğunu veremezsiniz yani. İşte Ahmet kapıyı açar veya bu şekilde de değil. Önce mekanı tanıtarak, o atmosferi tanıtarak başlıyorsunuz işe. Bu da işte ışık. Işık derken tabii yönetmenin işi olan işte ışık şuraya konumlanır, buraya konumlanır gibi değil. Ya da işte beş bin iki yüz Kelvin kullanılır falan gibi ve ısı değerleri şudur gibi değil. Burada ışıktan kasıt örneğin karanlık bir oda veya loş bir oda gibi. Yani veya işte odanın içerisine dışarıdan gün ışığı, yoğun bir şekilde gün ışığı gelmektedir. Veya işte bu Rembrandt meselesi vardır. Rembrandt fotoğraflarda kullanılır. Bir karakterin bir tarafına vurur ışık, diğer taraf gölgede kalmıştır. Veya bu şekilde işte bir Rembrandt gibi bir aydınlatma vardır odanın içinde gibi, böyle genel hatlarıyla ışıktan bahsetmek lazım. Yoksa yönetmenin işi olan o aydınlatmanın nasıl olacağı falan ona girmiyorsunuz yani. Buradaki ışık filmde yer almasını istediğiniz, yani Oluşturmak istediğiniz anlamı verecek ışıktan bahsediyorsunuz. İşte oda karanlık mı? Aydınlık mı? Dışarıdan içeriye bir gün ışığı vuruyor mu? Veya işte odanın içerisine ayın ışığı vurmaktadır gibi. Bu şekilde ışıktan bahsediyorsunuz. Sonra hava koşullarından bahsediyorsunuz. Yani iklimden bahsediyorsunuz. İşte dışarıda rüzgarlı bir hava vardır. Yağmur damlaları cama tıpır tıpır vurmaktadır. İşte burada sese de geçiyorsunuz. Tabii hava koşullarıyla birlikte sesten de bahsediyoruz. Bunları anlattıktan sonra ne? Dekor. Daha önceki tabii bir videoda bahsetmiştik bunlardan aslında ama daha ayrıntılı bir şekilde didaskalya konusu olarak burada anlatıyorum. Dekor olarak işte genel hatlarıyla odada ne var? E, tartışılan bir konu var. Yani işte yönetmenin işine karışılmama meselesi falan. Peki konuya ne kadar gireceksiniz? Ne kadar detaylandıracaksınız yani? Şimdi burada önemli olan sizin anlatmak istediğiniz hikayede neyin önemli olup neyin önemli olmadığı. Örneğin karakteriniz bir asker ve onun koğuşunu anlatacaksınız. Burada şimdi eğer sizin için önemli değilse tipik bir asker koğuşudur deyip geçebilirsiniz. Ama burada o koğuşun kalabalıklığını anlatmak istiyorsanız o zaman diyeceksiniz işte odanın içerisinde on tane ranza vardır. Veya işte o koğuşun dağınıklığını, çok temiz olmadığını gibi şeyler anlatmak istiyorsanız yani ona göre senaryoda dekordan bahsetmeniz gerekiyor. Veya bir oturma odası. Sizin için televizyon ne kadar önemli mesela? Oturma odasında eğer bir karakteriniz var ve karakteriniz gece gündüz sürekli televizyon izleyen bir karakterse o zaman odada işte televizyon vardır dersiniz. Eski bir televizyon, yeni bir televizyon, elli beş ekran veya küçük veya daha büyük gibi bunlardan tabii bahsetmeniz gerekiyor. Eğer bunlardan bahsetmezseniz ne olur? Tamamen takdiri yönetmene bırakmış olursunuz. Yani o zaman yönetmen kendi kafasında artık nasıl kurarsa o şekilde anlatır. Yani o şekilde çeker filmi. O yüzden sizin için eğer hikayede bir anlam ifade ediyorsa ve önemliyse o dekorlardan tek tek bahsetmek lazım. Dekorlarını bahsettikten sonra işte karakterinizi tanıtıyorsunuz. Karakter tanıtımında da zaten belli başlı şeyler vardır. Bir ismini yazarsınız. İlk defa girdiyse büyük harflerle. Yaşını yazarsınız ve çok tipik, çok önemli olan bir özelliği varsa işte çok uzun boyludur, kısa boyludur, aşırı kiloludur falan gibi. Bunlar da önemliyse eğer bunları yazıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Bir de tabii yaş meselesinde yirmili yaşlardadır, otuzlu yaşlardadır demek daha mantıklı. Yoksa siz direkt yirmi dört yaşında, işte otuz iki yaşında falan gibi böyle nokta atışı yaş kullanırsanız bu sefer kast bulma anlamında kısıtlamış olursunuz. otuz iki dediniz mesela, bu sefer o rol için otuz iki yaşında birini bulmak gerekecek. Ama siz otuz iki demek yerine otuzlu yaşlarda derseniz hani kast anlamında çok kısıtlamamış olursunuz şeyi, e, kast ekibini. Ama tabii e, bir ileri aşamaysa, eğer sizin oyuncular az çok belliyse, direkt oyuncunun yaşı da belliyse yaşını yazabilirsiniz. O da ayrı bir mevzu. Didaskalya genel hatlarıyla böyle. Sahnenizi tanımladınız. İşte hava koşullarından bahsettiniz, ışıktan bahsettiniz, genel olarak dekordan bahsettiniz vesaire. Karakterin ismi yazıp diyaloğa geçtiniz. Diyalogla ilgili o parantez meselesinden bahsetmiştik. Küçük jest ve mimikler parantez içinde yazılır demiştik. Bir de tabii bağırma meselesi var. Eğer karakter bağırarak konuşuyorsa Bunu parantez içinde bağırarak denilebileceği gibi hiç bunu demeden harfleri büyük harf kullanarak da aynı anlamı verebiliriz. Zaten büyük harfle yazılan bir diyalog bağırma anlamına geliyor. O yüzden diyaloglar normal işte klasik standart küçük harfle yazılır. Bütün kelime veya bütün cümle büyük harfle yazılıyorsa o zaman karakterin bağırdığı veya çok yüksek sesle konuştuğu anlamına geliyor. Bağırma bu dedik. Bir de tabii rabarba meselesi var. Kalabalık bir grupta, bu çok kalabalık olması da önemli değil. üç dört kişi de olabilir. O sesin veya cümlenin hangisinden çıktığı tam net değilse, işte Ali, Ahmet, Mehmet diyemeyeceğimiz bir şekilde üç dört kişi var bir yerde ve oradan herhangi birisi bir şey söyledi. Hangisinin söylediği de önemli değil. Veya üçü birden işte kapıyı kapatın, kapıyı açın gibi bağırdı. İşte orada rabarba diyorsunuz. Rabarba meselesi de bu. Bir de intercut meselesi var. Intercut aynı sahne içerisinde farklı mekanların olmasıyla ilgili bir durum. Aynı anda olan şeyler. Intercut sıklıkla bu telefon sahnelerinde falan kullanılır. Çünkü telefon konuşanın birisi işte bir evin içindedir. Birisi başka bir mekanda dışarıdadır mesela veya birisi arabadadır gibi. İki farklı mekan vardır ama siz bunu tek bir sahnede sunarsınız. Yoksa telefonda işte bir tanesi cevap veriyor, işte öbürü alo diyor. Siz orada diğer cevap veren karaktere geçtiğinizde yeni bir sahne açmazsınız. Hepsi tek bir sahnededir. İşte burada intercut kullanılır.
Alo.
Ne haber? Kostümlü partiye geleceksin değil mi?
Yok be, ne işim olur benim. Gelmem ben.
Gel işte ya, herkes orada olacak. Hem seninki de.
E, iyi tamam bakarım. Tamam. Hadi bay bay.
Veya aynı anda gerçekleşen bir olayı yine farklı mekanda anlatmak için kullanılabilir. Tabi intercut'ın dışında aynı anda gerçekleşen iki olayı anlatırken farklı bir sahne açıldığını, telefon konuşmalarını falan dışında, bu işte aksiyon filmlerinde, aksiyon sahnelerinde falan sıklıkla vardır. Yani iki tane sahne aynı anda gerçekleşir aslında. Fakat siz onu ayrı ayrı işte yirmi birinci sahne ve yirmi ikinci sahne diye alt alta yazarsınız. Ama aslında ikisi aynı anda gerçekleşmektedir ve intercut'ta kullanmazsınız. Burada da kullanacağınız şey aynı anda meselesi. Yani siz alt sahneye geçtiğinizde, yirmi birden yirmi ikiye geçtiğinizde ikisi eğer aynı anda gerçekleşiyorsa filmde o zaman aynı anda yazıyorsunuz. Mesela bir kovalamaca sahnesi, polis bir taraftan suçluyu kovalar. Aynı anda da işte başka bir yerde o suçlunun arkadaşı arabada onu bekler. İşte peş peşe bu sahneleri verirken aynı anda diye alt sahneye geçtiğinde yazmak lazım. Bir diğer konu senaryoda rüya meselesi. Yani birçok filmde rüya sahneleri, rüya sekansları kullanılır. İki türlü yolu vardır bunun. Eğer rüya uzun bir rüya ise, bazen öyle oluyor ki öyle filmler var. Rüya filmin tamamını kapsıyor. Yani siz filmin sonuna geldiğinizde aslında bütün anlatılanların bir rüya olduğunu görüyorsunuz falan.
E, bu şekilde olduğunda tabii ayrı ayrı sahneler halinde belirtmek gerekiyor. Ayrı ayrı sahneler halinde yazmak gerekiyor. Ama bazen de ufacık bir rüya görebilir karakter. Yani sahnenin içerisinde böyle içi geçer ve o an bir rüya sahnesi görürsünüz. İşte onlar da daha pratik olmak adına aynı sahnenin içinde yeni bir sahne açmadan yazılabilir. Tabii orada şey belirtmek lazım. İşte Ali'nin rüyası, Ahmet'in rüyası, bilmem kimin rüyası diye karışıklık olmaması için senaryo açısından bunu belirtmek lazım. Genelde rüya sahnelerinde işte bir e, flulaşma olur. Sahne bir hafif hafif böyle e, aydınlıktan karanlığa geçer falan. Tabii bunlar efektlerle alakalı. Çekim senaryosuna yazılacak şeyler ama normal senaryoda da belirtilebilir. Genelde bu nasıl olur? İşte karakterin gözüne yaklaşırız. Ondan sonra rüyaya geçeriz falan. Klasik böyle artık klişeleşmiş sahneler de vardır ama klişenin dışına da tabii çıkılabilir. O sizin kendi kreatif durumunuza bağlı. Yani çok farklı bir şekilde de rüya sahnesini verebilirsiniz. Bir ders projesi kapsamında çektiğim Cüzdan diye bir kısa film vardı. Mesela orada da bir rüya sahnesi var. İsterseniz uygulamalı olarak onun üzerinden de bir gösterelim rüya sahnesinin nasıl olduğunu.
Ben Hayati Kapılı. Sende bana ait olan bir emanet varmış. Almaya geldim.
İlk dersten bugüne kadar hep yeri geldikçe bahsettik. Ne dedik? Senaryo gösterme sanatıdır. Söyleme, göster. Bu ana kural. Şimdi hep aslında birçok şey gelip bu kurala dayanıyor. Şimdi roman da bir metin türü, edebi metin türü, hikaye de bir edebi metin türü. Senaryo bunlardan ayrılıyor. Senaryonun daha teknik bir yönü var. Mesela roman senaryo yazımına göre daha konforlu bir alan aslında. Siz romanda hayal gücünüzü tamamen kullanabilirsiniz. Yani hayalinize ne geliyorsa onu olduğu gibi işte roman tekniğine uygun bir şekilde yazabilirsiniz. Fakat bu senaryoda çok mümkün değil. Çünkü senaryoda belli başlı şartlar var. Yani siz onu filme çekemediğiniz müddetçe veya onun çok büyük masraflar, çok büyük astronomik rakamlar gerektirdiği müddetçe sizin onu yazmanızın, onu hayal edip kağıda dökmenizin çok bir anlamı yok. İşte siz romanda örneğin yetmiş tane mekan yazabilirsiniz. Roman karakteriniz Avustralya'ya gider, İspanya'ya gider, Japonya'ya gider, Türkiye'ye gelir, oradan uzaya çıkar. Her yere gidebilir yani. Bir engel yok buna ama siz bunu aynı şeyi senaryoda yazamazsınız. Yazsanız hiçbir anlam ifade etmez. Hiçbir yapımcı ona o kadar büyük bir bütçe ayıramayacağı gibi yönetmen de onu o şekilde çekemeyebilir. Yani çünkü o kadar çok mekan, o kadar çok karakter, gerçekçi olmak lazım. Bunu düşünerek ve o görselleştirme meselesi, yani görselleştirebileceğiniz şeyleri yazmak lazım. Eğer bir şeyi kameraya alamayacaksınız, kameraya alınması imkansız ya da imkansıza yakın bir şeyse Onu çok yazmanın manası yok. Mesela romanda şöyle bir cümle var. Doktor hastaneden akşam vakti çıktı. Bu romanda bir cümle. Aynı cümleyi senaryoya uyarlayalım. Şimdi senaryoda bunu nasıl yazarsınız? Senaryoda bu şöyle yazılır. Şimdi burada videoyu durdurun bence. Siz bunun senaryo dilinde nasıl yazardınız? Sonra benim nasıl yaptığıma bakın ve karşılaştırın. Senaryoda bu aynı şekilde yazılamaz. Yani geniş zaman kullanmanız lazım tabii ama sadece geniş zaman kullanmakla da iş bitmez. İşte doktor hastaneden akşam çıkar. Bu şekilde de yazamazsınız. Yani nasıl yazarsınız? Bir kere onu görselleştirmeniz lazım. Bilmem ne devlet hastanesinin tabelasını görürüz. Bu tabelanın altından üzerinde beyaz doktor üniforması olan ellili yaşlarında birisi çıkar. Akşam olduğunu anlatmanız için de işte akşam vaktidir. Veya dersiniz ki işte akşam ezanı okunmaktadır. Şimdi benim çok sevdiğim bir alıştırma türü var. Bir edebi bir metin parçasını, aynı bu burada yaptığımız gibi edebi bir metin parçasını senaryo metnine çevirmek. Bu zaten roman parçasını, hikaye parçasını senaryoya çevirmek aslında biraz daha kolay. Şiirden yapalım, yani bir şiir dizesini senaryoya çevirmeye çalışalım. Bakalım nasıl olacak. İsterseniz şöyle yapın. Ben şiiri okuduktan sonra durdurun videoyu. Senaryoya çevirin kendi ifadelerinizle. Sonra benim nasıl yaptığıma bakın ve karşılaştırın yani. Böylece bir karşılaştırma fırsatınız olur. Nasıl yaptığınızı görmüş olursunuz. Körün rüyasına sızan resim, sağırı uyandıran ses, dokunmayı yeniden keşfeden el, uzaklardaki gülün kokusunu duyan kim? Evet, şiir bu. Şimdi bunu senaryo metnine çevirelim bakalım. Dediğim gibi önce videoyu durdurup kendiniz bir yazın. Daha sonra buraya geçersiniz ve karşılaştırırsınız nasıl olduğunu. Bu haftanın uygulama ödevi de bu olsun. Okuduğum metni biraz önce benim yaptığım gibi senaryoya çevirip senaryo halinde yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumların tamamını okuyup yine altına geri dönüş yapmaya çalışacağım. Yine bir bayram sabahıydı. Ahmet amca çocuklarını ve torunlarını bekliyordu. Artık iyice yaşlandığından ayakta duramadı. Sandalyesine oturdu, nefesi daraldı. Bugünlük bu kadar. Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.